Selam. Bundan önceki videomda bir yumurta diyeti deneyeceğimi söylemiştim. Vaat ettiği şey 14 günde 7 kilo. Bu aslında birazcık ütopik gibi duruyor ve çok da sağlıklı gözükmüyor. Bu diyette neler yiyip içmemiz gerektiğini tam listeyi videonun altına bırakacağım, yazıyor olacağım. Veya videonun sonuna ekran görüntüsü alabileceğiniz şekilde listeyi paylaşacağım. Ben bunu YouTube'da Tuğba Şengel, diyetisyen Tuğba Şengel'de gördüm. Ben deneyeceğim. O listeyi paylaşmış. Ben deneyimleyeceğim. Ve sizinle gün gün bunları paylaşıyor olacağım. Şu anda aslında 14. günü bitirdim. Videonun bazı kısımları telefonumu değiştirmemden dolayı birkaç gün yok. Ama ben yine de zaten tüm öğünleri çektim. Onların hepsini sizinle paylaşıyor olacağım. Göreceksiniz listeye tamamen birebir uymadım. Çünkü benim hareket oranım çok daha fazla. Normalde bunu çok hızlı kilo vermek isteyen, hareketi kısıtlı ama sağlıklı, herhangi bir sağlık problemi olmayan kişiler deneyebilir diye söylüyor diyetisyen Tuğba Şengel. Ben de herhangi bir sağlık sıkıntım olmadığı için, zaten yumurtayı çok sevdiğim için ve protein ağırlıklı beslendiğim için deneyimlemek istedim. Sizinle deneyimlerimi paylaşmak istedim. Videonun sonunda kaç kilo verdiğimi tartıların video şekliyle göreceksiniz. Şimdiden iyi seyirler. Dediğim gibi bazı öğünleri farklı yaptım. Ben o günkü hareket yoğunluğuma, iş tempoma göre değiştirdim. Burada size tavsiye edeceğim şey, herhangi bir şeye başladığınız zaman, bunu ara ara öğün aralarında da söylüyor olacağım ama en ufak bir kaçamak ya da farklılıkta bozulmuş olduğunu düşünmeyin. Liste odaklı gitmeyin. Listeleri kendinize, yaşantınıza uydurun. Aslında sürdürülebilir olan kısım da burası. Siz liste odaklı gittiğiniz zaman en ufak bir şeyi farklı yaptığınız zaman bozdum ya zaten bozuldu deyip belki o gün içerisinde o psikolojiyle normalde standartta hiç yemediğinizden daha fazla bir şeyler tüketiyorsunuz. Bu yüzden en çok dikkat edeceğiniz şey burası olsun. İyi seyirler. Bakalım kaç kilo verdim.
Ve yumurta diyeti ilk gün başladı. Normalde hiç ara öğün vesaire yok. Bugün şu anda saat öğlen bu arada. Saat 1'e geliyor. Sabah sütlü bir kahve içtim. Bundan sonraki günlerde normal rutininde sabah, öğlen, akşam şeklinde tam listeye uymaya çalışacağım. İlk gün böyle olabilir diyelim. İşlerimden dolayı geciktim. Şu anda kahvaltımı yapacağım. Ve ilk günü bitiriyorum. Artık son öğünüm. 120-130 gram kadar tavuğum var. Salata yağlı yapabilirdik ama ben onun yerine tavuğu hafif haşladıktan sonra yağda döndürdüm. O yüzden salataya ekstra yağ koymadım. Sadece limon sıktım. Kaçamam oldu mu? Hayır. Hem de evet diyebiliriz. Hem hayır hem evet. Şöyle fındıktan 5-6 tane fındık yedim. Tabii ki de şimdi yemedim. Yaklaşık 2 saat falan önce yedim. Yani öğlen yemeğinden sonra gibiydi hemen. Nasıl geçiyor günüm? Şu an iyiyim. Sadece biraz karnım ağrıyor ve üşüyorum. Bu da normal. Bakalım yarın nasıl geçecek. İkinci günden günaydın. Bugün kahve ve suyla başladım güne. Saat henüz erken. Bir eliptik yapmayı düşünüyorum. Sonrasında kahvaltı yapacağım. Üçüncü günden günaydın. Dün lahmacun yedim. Normalde listede yoktu ama 2 antrenman yaptım. Onu yemek zorundaydım. Ama proteini de az olduğu için peynir de eklemiştim. Gördünüz zaten. Tekrar bir sütlü kahve içiyorum. Süt olayından çıkmayı düşünüyorum ama evdeki sütü bitirmeye çalışıyorum. Laktozsuz süt de yaptım şimdi. Kahvemi içeceğim. Bakalım. Sonrasında spor ve kahvaltı. Ve kahvaltı zamanı. Spor. Bitti. Yine kardiyo yaptım bu arada. Ağırlık antrenmanı sadece kol kısmını çalışıyorum. Onun dışında hiçbir şey yapmıyorum bu ara. Dediğim gibi ara vermem gerekiyor birazcık ağırlık antrenmanına. Bugün kahvaltıda yumurta, ne kadar değişik bir şey, yumurta ve yeşillik var. Meyve yok bugün. Bakalım.
İyi hissediyorum bu arada. Yani şey değilim. Halsiz ya da kötü değilim. Mesela saat 12. Aslında geç saatte de yemek yedim dün. Geç diyorum, erken saatte yemek yedim. Acıkıp böyle halsiz falan olmam gerekir. O durumda değilim. Bunu sağlayan şey de bence karbonhidrat oranının da iyi olması, meyve vesaire de iyi olmak. Zaten dün akşam öğünde lahmacun yedim ben. Hiç olmadığı halde ama iki antrenman olunca mecbur karbonhidratı artırmak zorundayım. Renk nasıl çıkar, nasıl gözükürüm hiçbir fikrim olmadan hemen günü devam ettirmek istiyorum ve nasıl bitirdiğimi söylemek istiyorum. Sabah açık büfeden sadece 2 yumurta beyazının dışını, iç kısmını yiyemedim maalesef. Renk değişikliği vardı, birazcık fazla haşlanmıştı. Yeşillik artı sigara böreği yedim. Normalde ne vardı listemizde? Listemizde yeşillik ve yanlış söyledim. Bugünkü listede portakal ve 2 tane yumurta vardı sabah. Öğlen yeşillik vardı. Ben öğlen yemeğinde bir şey yemedim. Sabah sadece dediğim gibi 2 yumurta, sigara böreği, yeşilliklerle bir kahvaltı yaptım. Şu anda sadece protein çorba içiyorum. Saat 5.30 ve günü bitirmeyi düşünüyorum. Bunun öncesinde de artık ikindi gibi falan da bir kahve içtim. Soğuk kahve. Hatta onu çekmiş olabilirim. Paylaşırım, onu da eklerim diye düşünüyorum. Ben de durumlar böyle. Sadece birazcık halsizliğim var. Onun dışında normalim. Yani ekstra bir şey yok. O halsizliğim de yorgunluk olabilir. Hani rutin işlerim birazcık daha sıkı bu aralar. Ondan kaynaklı olabilir. Aynada ya da tartıda bir değişiklik, şu anda aynada bir değişiklik görmüyorum açıkçası. Tartıya da çıkmadım. Onun hakkında da fikrim yok. 7. gün tartıya bir çıkmayı planlıyorum 14 günü beklemeden. Ama şöyle bir şey var. Benim kilom az ve sınıra yakın. Hangi sınıra yakın bu arada? Kendi olmam gereken kilo sınırına yakın. Yağ oranım yeterince düşük boyuma kiloma göre. O yüzden muhtemelen bence ben daha az vereceğim. Ama diyete yeni başlayacak bir kişi benden çok çok daha fazla verecektir. Hatta uzun süredir diyet yapmayan birisi daha çok verecektir. Çünkü zaten ödemdir, bağırsakların temizlenmesidir. Yeterince 3-4 kilo ediyor. Özellikle yüksek kilolardaysa. Bakalım durum neyi gösterecek? Kaç kilo vereceğim? Ya da verebilecek miyim? Hepsini beraber göreceğiz. Bugün dediğim gibi spor yapmayacağım. Çorbamı içeceğim ve dinleneceğim.
Ve öğlen yemeği. Öğlenle akşamı yer değiştirdim. Normalde salata, tavuk veya balık vardı ama ben bunu yiyeceğim şimdi çünkü akşam meyve ve ekmeği yemeyi doğru bulmuyorum. O yüzden öğleye aldım. Akşam da tavuklu salata veya balıkla salata yemeyi düşünüyorum.
Balık sonrası normal bir çay içtim. Yaklaşık 40 dakika falan önceydi. Şimdi de bir yeşil çay.
Ve artık günün son kahvesini de içiyorum ve bugünü bitiriyorum. Ve yeni bir güne merhaba. Bugün aslında sadece 2 tane yumurta var ama gerçekten çok halsiz hissediyorum. Ve şu an antrenmana gideceğim için peynir ekledim yanına, o şekilde.
Bu bir ara öğündür. Normalde sadece kahve içecektim ama akşam yemeğinde portakal da var. Hem 2 yumurta var, hem salata var, hem portakal vardı. Portakalı bu araya almış oldum. Öğlen yemeğinde de tavuk var. Tavuğumu da haşlayacağım. 2 saat falan sonra yerim herhalde. Aslında burada mesela bir canım bir şey yemek istiyorsa ben bunu sizinle paylaşmadan gizli de yiyebilirim tabiri caizse ama buna hiç gerek yok. Burada aslında size şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir şey genelde başlayınca biz şöyle yapıyoruz. Eğer tam yapamadıysak bozduk diyoruz ve alacağımız kaloriden çok daha fazlasını o gün yiyip bozduğumuz için alıyoruz. Onu yapmak yerine kendimize ve birazcık daha bünyemize uygun şekillendirirsek daha kolay olur. Mesela zorlanmadan ilerliyorum. Evet, listeyi birebir uygulamıyorum ama devam edebiliyorum. Çünkü kendime göre değiştiriyorum. O yüzden aslında bunların hepsini sizinle paylaşıyorum. Herhangi bir şeye başlarsanız tamamını yapamasanız da yaptığınız kadarını yapın en azından. Ben şimdi bunu burada tüketmesem farklı bir kaçamak yapıp belki ekmek yiyeceğim, belki farklı bir şey yapacağım ama tamamen listemde olanı değişiklik yaparak böyle kendimi ve günü kurtarmış oluyorum aslında.
Ve bir haftayı bitireceğimiz son gündeyim artık. Dün akşam yemeğini çekemedim ama 2 yumurta haşlayıp arkadaşıma geçtim. Orada salatayla birlikte yedim. Zaten öğünüm de oydu. Bir de portakal vardı ama onu gündüz tüketmiştim. O şekilde normalde yarın sabah tartılmam gerekiyor. Yani bir hafta bitmiş oluyor ama tartılmayı düşünmüyorum. Böyle ütopik bir değişiklik görmüyorum açıkçası kendimde. Yani 3-4 kilo vermiş gibi durmuyorum sanki. 14. günün sonunda tartılmayı düşünüyorum. Bakalım neler olmuş olacak. Aynen devam edeceğim.
Ve kahveyle başlayalım. Bugün hafta diyette son günüm, yani 7. günüm. Ama ben toplamda 14 gün olana kadar tartılmayı düşünmüyorum. O yüzden devam edeceğim. Akşam yemeğimi paylaşamadım. Akşam normalde portakal, 2 tane yumurta ve salata vardı. Ben portakalı öğlen yediğim için zaten portakal hakkım yoktu. Misafirliğe gittik. Sadece yumurtamı haşlayıp götürdüm. Orada da salata yemiş oldum. Şu anda aslında saat 11.30 civarı ama henüz kahvaltı etmedim. Yine 2 yumurtalı kahvaltım var. Bir latte ile başladım güne. Laktozsuz latte içeceğim şimdi. Bakalım gün içinde tekrar haberleşeceğiz.
Saat şu anda 1.30'a yaklaşıyor. O kadar acıktım ki video çekmeden unutup yedim. 2 yumurta ve salatam var. Ve bir hafta bitti. Yeni haftaya başlıyorum. Yani yeni 7. güne. Bakalım ne olacak. Henüz tartılmadım. Ama bir de böyle aşırı bir değişiklik hissetmiyorum. Tabii ki de karnım falan böyle düzleşti. Ama ekstra büyük bir değişiklik hissetmiyorum. Bakalım bu 7 günü de bitirdikten sonra artık 14 günü tamamlayınca neler olmuş hep birlikte göreceğiz. Ve geldik son güne. Bakalım yumurta diyeti bizde ne işe yaradı? 53.6.